Arkadaşlar bugün size de ödev yapacağız. Siz de görmek üzeresiniz.
Bilmece soracağız.
Bilmece soracağız. Sorma.
Tamam, şimdi soruyorum. Sıcağa koyma kurur. Suya koyma köpürür.
Şey göstereyim mi? <laughs>
S ile başlıyor. Böyle yapıp köpürtüyoruz ya. Sa.
Bu.
Heh.
Ama ben sabun demiştim az önce.
Demiş mi? Onu çekmedim. Sabun, bravo. Kocamandır denizde yaşar, yaşar. <laughs> Kocamandır denizde yaşar, tepesinden sular aşar. Baksana bana bir. Nasıldı böyle kocaman bir denizde yüzüyordu, yüzüyordu. Buradan bir tane su fışkırtıyordu böyle fış diye kocaman. Beyaz oluyor hatta. Balık türü bu.
Balık türü.
Hı hı. Filmini izlemiştik hatta.
Aa, ben hatırladım.
Düzgün otur.
Hani
Ay düzgün otur.
şunlar vardı ya. Şunlar.
Hı hı. Ba.
Şöyle.
Neydi o? Böyle kocaman balık sırtından böyle fış diye su çıkarıyordu.
Balina.
Ha! Tebrik ederim. Benim elbisem mordur. Acı olarak... Neydi? Benim elbisem mordur. Acı olanımı yemek zordur. Sağlığınız için beni yemeniz en doğrusudur. Hafif acı olur. Ben sana tarif edeceğim. Şimdi sebze. Kamera çekiyor annem. Düzgün otursana. Çuçu. Mor oluyor böyle. Uzun oluyor.
Elbise.
Sebze sebze bu. Mor oluyor. Kızartmasını yapıyoruz köyde hep. Ben böyle küçük küp küp doğruyorum. Pat.
Pat.
Lı.
Ay unuttum.
Pat. Lı. Can.
<laughs>
Bağlarım yürür, çözerim durur. Bağlarım yürür. Çözerim durur.
Ayakkabı.
Aferin.
Ben biliyorum bunu ya.
O zaman sana hemen bir şarkı söylüyorum Talya.
Niye?
Canım istedi çünkü. Gönlümden koptu.
<laughs>
Ay Talya ya. Hadi.
Haydi 1, 2, 3 diye sayalım. 4'ü 5'i 6'yı unutmayalım. 7, 8, 9'u cebime attım. 10 deyince
Talya'yı alkışlayalım.
Anne dur, alkışlama.
Neden?
2, 3 diye
Duyamıyorum.
Ha pardon.
sayalım. 4'ü 5'i 6'yı unutmayalım.
Söyle.
7, 8, 9'u cebime attım. 10 deyince babamızı alkışlayalım.
Ay.
10.
Ama duyamıyorsun ya.
Haydi 1, 2, 3 diye
Ay.
Alkışlamasana.
sayalım.
Ay tamam be.
4'ü 5'i 6'yı unutmayalım.
Ben gideceğim.
Tamam tamam, şarkı bitti.
7, 8, 9'u cebime
Her videoda aynı şeyi yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
attım. 10 deyince kendimizi alkışlayalım. 10.
Bravo Talya. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Anne, anne bak.
Çok eğlenecek.